Evet arkadaşlar, bu şimdi kovan aktarımı yapacağız. Bu kovanı bir arkadaşım için aktarımını yapacağım. Arkadaşıma vereceğiz. Güzel bir kovan. Çok güzel gelişimi vardı bu sene görmedim ben bunu. Ben bu tarafına kovanın bu tarafına dalak yapsın diye bu şekilde tahta koydum. Dalak balı yemek için. Ama bize nasip olmadı. Şimdi arılarımız burada olmadığı için Erçin arkadaşımıza vereceğiz. Kendisine de selam olsun buradan. Hayırlı uğurlu olsun kovanı. Şöyle bakın. Yavru atımı. Çok güzel. Harika bir kovan. Bu olduğu gibi günlük burası. Anaya bakalım, ana burada mı? Bu da çok güzel yavru açtı. Açık kapalı. Evet. Bu da çok güzel yavru atmış. Kapatmaya başlamış.
Verdik. Daha harika kapalı çıtası. Evet, kapalı yavru. Evet, şimdi ben buna buraya dalak atsın diye tahta koydum ki dalak balı yiyelim. Aynen çok güzel dalak atmış oraya. Arı yoğunluğu çok güzel. Neyi göremedik dalakta galiba. Evet, şimdi gelelim dalağımıza.
Baba düşecek.
Çok güzel bal koymuş buraya, harika. Arka tarafı da buraya da erkek atmış. Şöyle bir resim çekelim. Yani şöyle. Evet arkadaşlar, arı bu içindeki arıyı da silkeleyeceğiz içine. Şöyle göstereyim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun Erçin'e. Yeni kovanı. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenin, kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın.